Metin. Metin ortalıyor. Edvaldsson yükseldi. Kafayı vurdu ve top filelere gidiyor. Karşılaşmanın on üçüncü dakikasında Edvaldson'un attığı golle Gençlerbirliği Galatasaray karşısında bir sıfır öne geçiyor. Oyunun kontrolünün Galatasaray'ın lehine geçtiğini düşünüldüğü bir an. Erdal. Erdal uzaktan vuruyor. Kaleci Nezihi'nin müdahalesine rağmen top yandan out'a gidiyor. otuz ikinci dakikada Galatasaray Erdal'la serbest vuruş kullanıyor. Erdal, küçük Bülent üstten out. Tanju bırakıyor. Cüneyt kaleciyle karşı karşıya vuruyor ve beraberlik golü karşılaşmanın kırk dördüncü dakikasında Cüneyt'ten geliyor. on üçüncü dakikada Edvaldsson'un golüyle Gençlerbirliği bir sıfır öne geçmişti. Buna kırk dördüncü dakikada Cüneyt karşılık verdi ve Gençlerbirliği Galatasaray karşılaşmasında durum bir bir. Prekazi sokuluyor ceza alanına. Hasan'la bir duvar pası yapmak istedi. Top Hasan'da. Hasan vuruyor yandan. Erdal. Prekazi'nin önündeki boş alana. Prekazi ortalıyor. Hasan kafayı vuracak. Edvaldsson vurdurmuyor. Ve out. Simovic ve Gençlerbirliği Galatasaray karşılaşması on üçüncü dakikada Edvaldsson, kırk dördüncü dakikada Cüneyt'in karşılıklı golleriyle bir bir sona erdi.